Çalışma odası çalışmaya elverişli olacak şekilde düzenlenmelidir. Öncelikle radyo, televizyon, telefon gibi aletler kapatılmalı, sokağın gürültüsü içeri girmemelidir. İkincisi de masamızı konumlandırdığımız yer. Masamız daha çok karşısında bir şey olmayan boş bir duvara bakmalıdır. Dikkatimizi dağıtacak herhangi bir şey bulunmamalıdır. Odada posterler bulunmamalı bu yüzden. Ve en ön, en güzel ışık gündüz ışığıdır. Ve eğer gündüz ışığını kullanamıyorsak ışık sol taraftan, yani yazdığımız elimizi sağ, sağ elimizi kullanıyorsak sol taraftan, sol elimizi kullanıyorsak sağ taraftan gelen bir ışık bizi idare edebilir. Ve hava, oda iyice havalandırılmış olmalıdır. Ve oturma biçimimiz de bizim dikkatimizi artıran etkenlerden biri olabilir. Düzgün oturma biçimi beynimize düzgün kan akışını sağlar. Bu oturma biçimi de ayaklarımız yere paralel olacak şekilde sırtımıza dik bir şekilde oturarak ders çalışmamız ve masayla sandalye arasında da otuz santimlik bir fark bizim en uygun oturma biçimimiz olarak belirlenmiştir.